Ben e, Formula bir oyunu çok severdim.
Hmm.
Bu video konsol oyunlarında. Gerçekten bayılarak oynardım. Hepsini de ezberlemiştim işte Interlagos'lar, şeyle, Monza'lar.
Ben biraz şöyle öne geleyim. Sen sanki arkaya bakıyormuşsun gibi oluyor.
Arkamda birisi mi var yoksa?
Yok yani şöyle.
<laughs> Ee, ve oradan beri bir Monza hayranlığım var.
Evet.
Ama benim oynadığım dönemde Senna, evet, Senna vefat etmişti tabii. O yüzden evet, ondan kaynaklanan olabilir.
E tabii. Kaçtı? doksan dört mü?
doksan dört. Ben doksan beşte başladım işte konsol oyunlarına. Paramız ancak o zaman yetti. <laughs> O günden. O dönemde Mega Drive diye bir şey vardı.
Peki Monza mıydı, Imola mıydı ya? Monza değil mi?
Monza. Imola da olabilir.
Ya soru işaretini bıraktım şimdi.
Evet, bilmiyorum. Güzel soru. Ne?
O zaman şöyle bir anım var onunla ilgili.
İlk aklıma gelen Monza oluyor.
Neden Monza mı Imola mı diyorum. Onu, bu arada biz niye şeyimizi almadık?
Imola olabilir bu arada.
Ee, tab, tabletimizi almadık.
iPad'imiz. Pardon.
Ee,
Reklam parasını vereceğim cebimden. <laughs>
abi benim benim masada duruyor.
Afet abi.
Zahmet olmazsa unuttuk.
Evet, böylece sorulara da yer verebiliriz.
Evet, hatta bu arada biri de yazmış olurdu abi. Imola değil şey diye. Ve bak San Marino.
Monza değil Imola'ymış. Evet, ama yakın ya ülke olarak da.
Evet. Çünkü şöyle bir şey hatırlıyorum.
O yüzden.
Çok güzel bir, o zaman Formula birin yayıncısıyken Cem Adıbük dış haber editörümüzdü. Harika bir Senna haberi hazırlamıştı.
Hı hı.
Ölüm yıl dönümüydü yanlış. Ya ölüm yıl dönümüydü ya işte Imola'daki yarış öncesiydi.
Teşekkür ederiz Afet abi.
Ve sen o kadar şahane şeyi yap ama Monza yaz.
Aa, şaka.
Evet, o da öyle o da öyle girdi.
O da benim gibi. Oo, ne güzel.
Ondan sonra e, yayına. Oradan o yüzden bak hep karıştırırım.
Nasıl açılıyor bu? Yok, doğru söylüyorsun. Ben de hep karıştırıyorum. Bu arada benim ilk izlemeye başladığım sene Formula biri Senna'nın ölümü ger- gerçekleşti. Yani keşke başlamasaydım <laughs> diyeceğim de. Yani <laughs> ilk Tour de France'ı izlediğim sene kocaman bir doping skandalı oldu.
Anladım. İyi, biz hala hayatta olmamız bizim için bir mucize yani.
İlk yayını burada yapalı çok oldu artık. Neredeyse iki yıl olacak. Ha, bu size bir şey olmadı. Demek siz maşallah sizde, sizde de bir şey yok.
Üstünden geçti diyorsun artık. Tamam diyorsun. Bu arada evet, e, teknolojiye kavuştuk. Teşekkürler Rafet abi.
Teknolojiye kavuştuk.
Yani sorularınızı bekliyoruz.
Size de kavuşmak istiyoruz. Mesaj gönderin bize. Ee, Burak Yılmaz'la başlayalım madem öyle.
Hmm. Evet, ilginç değil mi ya?
Formula bir.
Yani sen tabii Fransız futbolunu çok iyi biliyorsun. Lille'i biliyorsun. Ondan sonra ee,
Burak her takıma transfer olabilir.
öyle.
Başaltı olan. Hani şunu hani Burak açısından bakalım ilk olarak.
Tamam peki.
Ee, ikinci nokta bence burada Burak Beşiktaş ilişkisi. Ee, maaş alamama gibi bir iddia var ortada. Acaba ona karşılık bonservis kolaylığı sağlanacak mı? Çünkü bonservis ödemek istemiyor Lille. Hani bunu da altını çizelim.
Tamam.
Üçüncü noktada evet aynı noktadayız. Yani Burak'ın profiliyle Lille'in aldığı oyuncuların profilleri arasında fark var. Bu arada hani iyi kötü olarak söylemiyorum, yaş olarak.
Hayır hayır. Hem ben itiraz, yani itiraz demeyeyim de hem yaş olarak hem e, yani Burak artık bir süreklilik arz edemiyor sakatlığından dolayı.
Evet.
O yüzden ben biraz şaşırdım Lille'in ilgisine. Yoksa Burak Yılmaz'ın kalitesi, golcülüğü, futbolculuğu, onunla ilgili bir şüphe yok ama yaş ve devamlılık açısından soru işaretleri sanki Yani Fransa Lig birden biraz uzak gibi geliyor bana.
Övünç'le dün konuştuk radyoda. E, Loic Remy'nin sözleşmesi bitiyor. Victor Osimhen'i satacaklar. Gabriel'den yine bir satış geliri elde edecekler. Yaklaşık yüz beş yüz on milyon euroluk bir gelir bekleniyor bu iki oyuncunun satışından.
Hı hı.
E, kadroyu tekrar kurarken evet genç oyunculara gidiyorlar. Mesela Zeki Çelik genç oyuncuya yapılan bir yatırımdı. Yusuf Yazıcı yine potansiyel olarak genç bir oyuncuya yapılan bir yatırım olarak e, görüldü. E, Victor Osimhen yine Nicolas Pepe gittikten sonra yapılan bir yatırımdı. Genelde şöyle yapıyorlar. Bonservise vermek gerekiyorsa veriyorlar ama o potansiyeli çok iyi parlatıp satıyorlar. İşte Nicolas Pepe örneğinde olduğu gibi geçen sene Arsenal'a seksen milyon euroya gitmişti.
Hı hı.
Bu sene Victor Osimhen çok yüksek ihtimalle Napoli'ye gidecek. Yani bu sabah haberlere bakamadım ama eğer gerçekleştiyse de bilmiyorum. altmış altmış beş milyon eurodan bahsediliyor. Bonservisinin on katına, on beş katına oyunculara satıyorlar. Burak'ta böyle bir imkan olmayacak.
Evet.
Bu yüzden de bonservis ödemek istemiyorlar. Ama şöyle bir durum da var. Tecrübeli oyuncuya da ihtiyaçları var. Yani Loic Remy'de olduğu gibi, Loic Remy otuz üç otuz dört yaşında olsa gerek. E, tecrübeli bir isme, bu genç oyunculara da biraz rehberlik edebilecek bir isme de ihtiyaçları var. Bu her zaman ilk on bir oyuncu anlamına gelmiyor ama ihtiyaçlarını çok iyi, çok net belirleyen bir kulüp bu arada.
Tabii.
Hani Lille öyle ya kim var Burak'ı alalım öyle bakmıyorlar.
O, o belli oluyor zaten, evet.
Hem scouting açısından aynen hem sportif strateji açısından ihtiyaçlarını çok net belirliyorlar. O yüzden bu ilgi varsa ve bu, bu iddia gerçekse gerçekleşme ihtimali de yüksektir. Çünkü istediklerini alıyorlar.
Biz seninle bir Formula bir programı mı yapsak acaba?
Ya çok uzmanları var. Ben Serhan falan var. Serhan Acar.
Onu da çağırırız.
Okay abi var. O işi iyi yapıyor.
Çünkü ilk soru Formula birden geldi. Zekeriya Çulcu diyor ki yıllardır F bir takip ediyorum ama artık Ferrari çekilmeli, bu kadar kötü yönetilmez. Ya ama hakikaten şimdi hani
Emir var. Bir dakika. Şimdi burada uzman ben ben bilmediğim konular.
öyle.
Ben izleyiciyim.
Hı.
Ben o yüzden futbol konuşurum çünkü bu konuda artık biraz hani çok fazla izlediğim için bir şeyler söyleyebileceğim için ama Formula bir sade, sade bir izleyiciyim uzun süredir. Çok fazla detaya giremiyorum çünkü.
Tamam. Ama Ferrari'nin yerlerde süründüğünü biliyor olman lazım.
Biliyorum. Tabii canım onu bilmeyen de spor izlemesin diyeceğim şu an ama bu konuda bizim Emir Sevingen var.
Evet.
O, o bir numara burada. Ben başka.
Bizim serviste değil mi?
Evet.
Murat Kosova çok sever Formula bir.
Sever mi?
<laughs> Yok, hiç alakası yok.
<laughs> Ya bu bizim ülkede uzmanları var.
Yani hiç şey yapmaz da ondan.
Ee, evet Ferrari Ferrari açısından evet son dönemler kötü geçiyor.
Var tabii canım herhalde.
Benim Charles Leclerc'den bir beklentim var ama öyle söyleyeyim.
Var mı?
Var var. İyi pilot zaten.
Peki. Ama ar- araba gitmiyor.
Bakalım. Araba gitmiyor evet.
En en amiya <laughs> en amiyane tabiriyle.
Sıkıntı orada. Eskiden eskiden evet arabalar gidiyordu. Pilotların arasındaki farkı daha net görüyorduk. Şimdi pilotlar iyi oluyor ama bazen arabalar gitmiyor.
Evet.
Doğru. Güzel bir yorum.
Peki.
Araba gitmiyor.
Vay, gitmiyor ya.
Vallahi gitmiyor.
Gitmiyor. Öyle bir durum var yani.
Formula bir programı Aklıma seneye kısmet olursa her branşa değinebileceğimiz bir program yapmayı planlıyoruz.
Evet, N T V ekranlarında bakalım.
Buradan da söylemiş olalım.
Bir hazırlık aşamasını tamamlayalım. Duyururuz tabii.
Her branşı da hani e, uzmanlarıyla hani sorarak. Çünkü her şeyi de bilme imkanımız yok yani. Ama
Ya fazla tevazu kibirden gelir diye bir laf vardır biliyorsun.
yok, yok gerçekten bilmiyorum ben. Mesela dün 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 judo konuşuyorduk.
Çok inanmasam da o lafa.
Yani en son judoyu ne zaman izledin diye sorsan bir yıl, bir buçuk yıl olmuştur bir judo turnuvası izledim.
Nerede judo konuştun?
Yani birisiyle konuştuk. Önemli şimdi de, detayı da.
Ha ha anladım. Ay, haberim yok, judo programına mı başladık acaba dedim şeyde N T V Spor nokta net'te.
Ha yok yok. Va, o, olabilir. Olmaya, olmayabilir.
Olabilir.
Yani zor olur. Onu şimdi onu rafa kaldıralım şimdi.
Ra- Rafet abi, Rafet abi sıkıldı bu konulardan.
Konulara gelelim Rafet abi. Fenerbahçe'den Murat Allahyar gibi gençler iki bin on birde başlar mı? Rafet abi başlar mı diyorsun?
Niye güldün?
Başlar diyor.
Başlar dedi, konuyu kapattı, bu kadar. Tek tek kelimelik cevabı verdi.
Ya işte ben ben Murat ve Allahyar'ın ilk on birde başlayabileceğini düşünmüyorum.
Bu maçta.
Evet.
Evet, olabilir.
Hayır yani genelde on bir seviyesinde bu maçta olabilir.
Evet.
Ama genelde ilk on bir seviyesinde oldukları kanısında değilim açıkçası.
Hı hı. Evet, bana da öyle geliyor. Erol Bulut geliyor mu sizce? Tabii Fenerbahçelilerin en çok merak ettiği konu.
Vallahi Erol Bulut değil, birileri geliyor arkalardan.
<laughs> Evet, binayı geziyorlar herhalde.
<laughs>
Ee, Erol Bulut ya bizce geliyor yani artık. Sadece resmileşmedi, o kadar yani.
Artık kupa mücadelesi biter ve imza atar gibi duruyor.
yirmi dokuz Temmuz muydu kupa? Yani otuz Temmuz'da Fenerbahçe'de mi Erol Bulut?
Evet, otuzunda
Bunu mu diyorsun yani?
bir şey söyleyeceğim. yirmi dokuzunda kupa bitti e, ve sonrasında eğer Fenerbahçe Ağustos'un on beşine falan açıklarsa o zaman büyük skandal olur.
Evet.
Yani daha önce bu yapıldı biliyorsun. Teknik direktörümüz hazır denildi. Seçim sonrasında bir ay sonra teknik direktör açıklandı.
Hmm.
E, artık öyle bir süre yok. Yani Fenerbahçe'nin hata yapma lüksü yok. Bence zaten anlaşıldığına göre de hemen açıklama yapılacaktır.
Hı hı.
Yani otuzunda yapılır.
Ya evet yani. Yani hem bizdeki bilgi öyle, hem Başkan Ali Koç'un açıklamalarından çıkan sonuç şu anda teknik direktörle zaten anlaşıldığı ve sezonun bitmesinin beklendiği yönünde. O yüzden otuz Temmuz'da herhalde ee, Erol Bulut'un Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olduğunu
Ben oradaki yapılanmayı hala merak ediyorum ama.
öğreneceğiz. Nasıl?
Yalçın Koşukavak'la Altay'ın yolları ayrıldı.
Tamam.
Yalçın Koşukavak Fenerbahçe'ye gidecek mi?
Peki.
Ee, giderse e, başkan netleştirdi bu konuyu bu arada. Emre Belözoğlu ile görüşüyoruz, transfer konularını değerlendiriyoruz dedi Yüksek Divan Kurulu toplantısında. Bu şunu işaret ediyor. Emre Belözoğlu bir sportif direktör. En azından bir yönetici rolünde şu an transfer stratejisine karar verdiğine göre.
Hı hı.
Selahattin Baki var, futbol şubesinde sorumlu yönetici. Başkan var. Şimdi Ali Koç, Selahattin Baki, Emre Belözoğlu, Yalçın Koşukavak ve işte açıklanırsa muhtemelen Erol Bulut. Buradaki isimler arasındaki paylaşım nasıl olacak çok merak ediyorum.
Görev dağılımı mı?
Evet, çünkü e, ben transfere karışayım, ben saha içine değineyim, işte ben performansı değerlendireyim, ben maddi, işte bunun iyi ayarlanması lazım. E, Teknik direktör, teknik direktörlüğünü, sportif direktör, sportif direktörlüğünü, yönetici de yöneticiliğini yapması lazım. Ben halen Yalçın Koşukavak'ın hangi pozisyonda olacağını anlamadım.
Evet, yani burada ben de benzer bir yorum yapacaktım. Emre Belözoğlu'nun belli. Erol Bulut zaten teknik direktör hani olursa işte başkan ve e, futbol şube, şube sorumlusu da belli. Orada evet yani sportif direktörle teknik direktör arasında bir ara kademe olmayacak herhalde, yani o biraz fazla olur.
Yani futbol direktörü deniyor da zaten bizdeki sportif direktör futbol direktörü oluyor.
Evet tabii yani Yalçın Koşukavak da mali direktör olmayacağına göre yani futbol branşında değil mi?
Yani
Yani bildiğim kadarıyla evet.
bir teknik direktör sonuçta. Bir de ben hani faal bir teknik direktörün yönetici olmasına karşıyım.
Yani belki artık kariyerini belki öyle devam ettirecek olamaz mı?
Teknik, teknik direktör tek inanmıyorum. Teknik direktör teknik direktördür.
Niye inanmıyorsun?
İnanmıyorum. Yok çünkü öyle bir örneği yok. Var mı öyle bir örneği? Ben kariyerimi teknik direktörüm.
Yok örnek ben. Evet.
elli yaşına daha gelmedim veya elli yaşının başlarındayım ve ben bırakıyorum kariyerimi sportif futbol direktörü bir şey gibi de devam edeceğim. Bir tane örneği yok şu an.
Ben zaten Türkiye'de kariyerini sportif direktörlük olarak idame ettiren birini bilmiyorum.
Türkiye değil, dünyada da çok fazla yok. Yani dünyada da çok fazla yok. Bu yolu zaten bence federasyon ayırmalı. Sportif direktörlük, sportif direktörlük, futbol e, teknik direktörlüğü, teknik direktörlük, altyapı antrenörlüğü, altyapı antrenörlüğü. Ben oraya geçeyim, oraya geçeyim, iki ay televizyonda çalışayım, oradan geleyim, işte bir takımın başına geçeyim, oradan çıkayım, altyapını... Bu sağlıklı bir yapı değil yani. O yüzden ben faal teknik direktörlerin yönetici konumunda olmasını sağlıklı bulmuyorum. Bunun daha önce sıkıntılarını yaşadık Türk futbolunda. Yaşama ihtimalimiz de yine yüksek. Çünkü her teknik hatada, eleştiride bizim medyamız ve halkımız ya orada Yalçın Koşukavak var, Erol Bulut yapamıyorsa ona teslim etsinler noktasına getirecek olayı. Ve ikinci noktada Emre Belözoğlu bugün oyuncu değişikliklerine karar verirken, bu kadar alışmışken bu role, sportif direktörken yapmayacak mı ya da öneride bulunmayacak mı?
Al işte. Tabii burada yani en çarpıcı örnek aslında Aykut Kocaman Daum ilişkisi olmuştu hatırlarsan.
Evet.
Aykut Kocaman direktördü.
Sahaya inmeyeceğim demişti.
Sahaya inmeyeceğim demişti. Daum teknik direktördü. O kaçan şampiyonluktan sonra e, Daum'la yollar ayrıldı ve Aykut Kocaman sahaya indi.
Daha onunla yollar ayrıldı.
Evet, Türkiye'de bu yani birbirine karışabiliyor bu roller, görev tanımları, sorumluluk paylaşımları çok sağlıklı yapılamayabiliyor. Bakalım göreceğiz, bir açıklasın Fenerbahçe, görelim. Ee, soru alıyor musunuz demiş Burak Eriş. Evet, buradan soru alıyoruz. Zaten amacımız bu.
Caner Erkin ve Gökhan Gönül ne olacak?
Futbol hayatlarına devam edecekler.
<laughs> Yok.
<laughs>
Caner, Caner'in e, bence iki futbolcunun da kalma ihtimali var Beşiktaş'ta ama Caner'in Fenerbahçe ihtimali azaldı gibi duruyor. Çok dillendirilmişti.
Evet, kesin gözüyle bakılıyordu hatta ama
Ve ben azaldı gibi görüyorum Caner'in Fenerbahçe'ye gelişini.
evet, Gökhan Gönül'de kalma ihtimali sanki biraz kuvvetlendi mi? Yani orada tabii son anda görüşme.
Bilmiyorum. Derbide golde sevinmedi.
Sevmedi değil bence o ya.
Ha?
Yani
Ya bu arada sevinmediyse bile sevinmesinin nedeni daha önce Fenerbahçe'de oynaması da olabilir.
işte ufak bir tebessüm. Evet, ilk maçta, ilk daha önce gol attığında da sevinmiş değil mi?
Evet yani.
Ufak bir tebessüm.
Evet.
Yani bunların hepsi yoruma açık.
Yoruma açık tabii tabii. Yalnız bu arada deminki konuyla ilgili e, rol, görev dağılımı vesaire ilginç bir açıklaması vardı Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin. Sergi, sportif direktör isterse Sergen Hoca getiririz gibi veya bu mealde.
Evet, o da ayrı bir konu.
Yani değil mi?
Mesela sportif,
Öyle öyle bir açıklamaydı. Yani eğer Sergen Hoca'nın aklına yatarsa veya isterse bir sportif direktör getiririz.
evet evet daha ön...
Orada ama ilişki öyle değil yani.
Şimdi tabii tabii ters oluyor.
Önce sportif direktörü getireceksiniz. Sportif direktör de teknik direktörü getirecek, seçecek.
Sonra teknik direktör seçecek. Yani şöyle, sportif direktör kavramı, sportif direktör kadroyu oluşturur, nasıl bir futbol oynanacağına karar verir ve bu oyun, oyun felsefesi dahilinde hem oyuncu transferini yapar hem de o oyunu oynatabilecek teknik direktörü getirir. Yani bu iş böyle ilerlemesi gerekiyor. Nasıl e, N B A takımlarında genel menajer diye bir kavram varsa, genel menajer takımın kadrosunu belirler, hangi oyun yapısını oynatacağına dair bir antrenörle anlaşır, bir koçla anlaşır, o gelir o kadroyu şekillendirir. Bizde iş biraz şeye doğru gidiyor. Bizim teknik direktörlük anlayışımız biraz İngiltere modeline doğru gidiyor. Ama İngiltere modelindeki sorumlulukların hiçbirisini almadan.
Tabii evet.
Yani transferle de ben ilgileneyim, mali konularda da yetki sahibi olayım, altyapıya da ben bakayım, işte hepsiyle ben, her şeyi bana sorun. Tıpkı Türkiye Futbol Federasyonu'nun Türkiye Futbol Direktörü e, mevkisi, o saçma mevki gibi bir şey. Yani Türkiye Futbol Direktörü diye bir şey olamaz. Dünyanın her noktasında seçici vardır. Milli takımları seçerler ve o seçtikleri oyuncularla da milli takım kurarlar. O yüzden bizde bütün yetkiler bende olsun. Aman her, her şeye ben karar vereyim sevdası olduğu için bu işler sağlıklı değil. Ondan sonra olay şeye geliyor.
Ama
Sportif direktör ister misin hocam? Hani biri sana yardımcı olsun mu? Getir götürünü yapsın. Yani sportif direktör o oluyor o zaman.
ay ama zaten şöyle bir şey var. Ee, İngiltere'deki menajerlik sisteminden yola çıktığın için orada mali tablodan da menajer sorumlu netice itibariyle.
Tabii ki onu söylüyorum.
Ama burada teknik direktörler her şeyi kendileri yapmak isterken kulübün ma- mali tablosundan sorumlu tutulmak istemiyorlar.
Hiçbir şeyden sorumlu olmak istiyorum.
Ona yönetim sorumlu tutulsun istiyorlar.
E şöyle oluyor o zaman.
Yani böyle bir durum var.
Ben sekiz on transfer istiyorum diyor Sergen Hoca. Haklı, bence kadroya takviye yapılması lazım. Ee, Erdal Bey de çıkıp bizim yüzde doksan beş kadromuzun yüzde doksan beşinin iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi var diyor. Nasıl çözeceğiz diyor.
Hı hı.
Şimdi bu orta noktayı, evet o ikisi iki tarafta haklı.
O da haklı. Aynen.
Şimdi bu, bu durumlarda sportif direktör ister misin hocam? Olmuyor. Olmaması gerekiyor. Sportif direktör mevzusu da bizde çok başarılı bir kavram değil maalesef.
Evet. Bu arada sıcak, hatta son dakika, yani gerçi son dönemde yazıp çiziyordu. Mariano Galatasaray'dan resmen ayrıldı. Galatasaray Kulübü duyurdu bunu. N T V Spor nokta net'te haberi var. E, Mariano da bugün son antrenmanına çıkmış. Takımla vedalaşmış. E, Kaç sezon? üç sezon değil mi? Tabii. Üçüncü sezonuydu bu.
üç.
Özellikle yani ilk iki sezon Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok büyük bir payı var bence Mariano'nun.
Evet, iyi bir performans sergiledi.
Çok hücumcu, oyun kurucu, bir bekten çok daha fazlası Mariano bence. Yani özellikle Süper Lig standartlarında. Nitekim Sevilla'da da iyi bir sezon geç, iyi sezonlar geçirdikten sonra gelmişti.
Evet.
Ee, Galatasaray'ın gücü azalır.
Orada da bir
Ciddi bir anlam, ciddi şekilde azalır hem de.
ya bu sezonki performansıyla değerlendirirsek yerine gelecek kişiyle bakmak lazım azalıp azalmayacağını. Ee, yani giden oyuncuyla gelen oyuncuyu kıyaslamak lazım. Orada da bir kabuk değişimi yaşanıyor. Galatasaray'da Selçuk İnan'ın futbolu bırakması, işte Mariano'nun ayrılması, yavaş yavaş orada da bir yeni yapılanma söz konusu olacak. Artık takımlar da biraz maaş bütçelerini düşürüp belki daha mütevazı oyunculara, daha potansiyelli ama daha işte o çıkışı yapamamış oyunculara doğru yönelecekler.
İster istemez. Peki Galatasaray'da şimdi yani sağ bek rotasyonuna baktığımız zaman Lines var ve Şener var.
Galatasaray için de bu geçerli.
İki tane futbolcu var.
Evet.
Yani nitelikleri tartışılabilir ama nicelik olarak böyle.
Belki öyle de kalacak.
Yani bir üçüncüye burada bu ekonomik şartlarda gerek duyulmayabilir dediğin gibi yani.
Yani bir de hani acaba Lines'i solda kullanıp başka birisi mi gelecek oraya?
Hmm.
Yani Lines'i iki taraf için yedekleyerek.
Olabilir.
Hani o yüzden karmaşık bir durum.
Olabilir.
Trabzonspor'un kilit oyuncuların transfer haberleri.
Ee, sol doğru mu acaba? Yani evet, Novak var.
Novak için herhalde bir
Uğurcan, Uğurcan'la ilgili Övünç geçen yapmıştı öyle bir haber.
Sheffield United için.
Evet yani do- doğru yani en azından hani bizim Novak ve evet.
Sheffield kısmı doğru o. Ama Trabzon'un verip vermeyeceği o meçhul.
Onu bilmiyoruz yani. Sheffield United'ın talip olduğu yaklaşık yirmi milyon euroluk bir bonservis ödelini e, hazır ettiğini biliyoruz ama
Şimdi şu, şu duruma geldi. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitseydi, ceza meza meselesi de olmasaydı, bu sezonki transfer iddialarının bonservis elinde olan oyuncular için hiçbirisi için olur diyemezdim.
hı hı.
Çünkü Şampiyonlar Ligi ve orada oynayıp belki bonservisini biraz daha yükseltme şansı.
Anladım.
Ama artık öyle bir durum da yok. Ee, ve Trabzonspor'un eğer ceza alırsa mali bir kaybı olacak.
Evet.
Bu kaybı kapatmak için de dengede devam edebilmek için bazı oyuncularla yollarını ayırması gerekecek. Yollarını ayırmasından kastım zorla gönderilmek değil ama gelen teklifleri daha ciddi bir şekilde değerlendirilecek. Uğurcan da bunlardan birisi olabilir. Kaldı ki yeni bir kaleci aldılar. Yine genç bir kaleci aldılar. Erce var.
Erce var evet.
Ee, Erce de fena bir kaleci değil. Onun da potansiyeli yüksek. Yani Uğurcan sonrası hazır olabilir. Hazırlanabilir en azından. Ee, o yüzden Uğurcan'ın ayrılma ihtimali olabilir. Abdülkadir için geçen sene konuşuluyordu.
Tabii.
Bu sene o kadar Dillendirilmedi.
Çok yok. Ama belli olmaz. Belki transfer piyasası açıldığında tekrar e, başlayabilir.
Olabilir. Ama Novak, Novak sanırım Fenerbahçe'ye gidecek.
Öyle görünüyor. Evet. Çok makyaj yapmışsınız demiş Erkan Ödül.
Novak'sa sorun.
Tabii evet, stüdyo makyajıyla buranın, tabii burası stüdyo ortamı değil. Olabilir. Bir izleyelim Erkan Bey. Hakikaten öyleyse ona göre önlemimizi alalım.
Teşekkür ederiz.
Ee, bir de şu konuyu da, ligden düşme bu sene olmayacak deniyor. Doğru mu? Yusuf Öz. Evet, bu tekrar dillenmeye başladı.
Neden?
Ee, nedenini bilmiyorum.
Hayır, neden ligden düşme olmaz?
İşte neden olmasın, ben onu anlayamadım. Yani maçlar oynandı, oynanıyor.
Senle bunu daha önce tartışmıştık.
Evet, yani hiç oynanmasaydı o zaman tartışılabilirdi.
Hak verirdim.
Çünkü ligden düşme ağır bir karar gerçekten. Yani şampiyonluğa benzemez. Bir alt lige düşüyorsunuz ve maçlar bitmeden bir alt lige düşürülmek gerçekten çok ağır sonuçlar olan bir karar olabilir. Ki Fransa'da bu karar verildi.
Evet.
Hatta mahkeme bu kararı bozmasına rağmen federasyon kararı onadı.
Yani Danıştay öneride bulundu.
Neyse yani tamam ama sonuçta evet tabii bozmasına rağmen yanlış oldu.
Yani bozsa kullanmak zorunda kalır çünkü. O yüzden.
Evet evet. Ama sonuçta hani böyle bir karşı e, bir karar gelmiş olmasına rağmen.
Evet evet yani bir görüş oluştu. Hukuki anlamda öyle bir şey tavsiye verildi.
Aynen öyle. Hukuk, evet. Ama maçlar oynanmışken o zaman Başakşehir'de şampiyon ilan etmeyelim.
İşte onu söyleyeceğim. Mesela küme düşme kaldırılırsa Trabzonspor'da şey diyebilir. Ya pandemide bizi etkiledi, biz liderdik, o zaman biz şampiyon olalım.
Ha, Galatasaray en çok etkilenen, Galatasaray lig sonuncusuydu geçen hafta.
Evet.
Yani Göztepe'yi yenene kadar hani pandemi altı maçlık periyotta ligin sonuncusuydu.
Yani, evet evet anladım. Yani ma- mantıksız bir karar ama ben futbol açısından mantık aramayı bırakalı çok uzun zaman oldu. O yüzden olabileceğine de inanıyorum.
Yo, gayet mantıklı görünüyorsun.
Yok yok. Ben kendim mantıklıyım ama futbolda mantık aramıyorum.
Peki.
O yüzden e, evet küme düşmeme olması e, bu kulüplerin yararına olur. O zaman niye oynadık son haftaları?
Evet.
Neden oynandı? Yani o zaman şunu söyleyemez mi? Trabzonspor, ben Konya'ya karşı kaybettim, Denizli'ye karşı kaybettim. Bu takımlar küme düşme hattındaydı. Hani bir açıdan bakıyorum. E, küme düşme olmasaydı bu kadar asılmayacaklardı. Belki ben şampiyon olacaktım.
Hayır, bir de şu var. Bir argüman da şuydu hatırlarsan.
Çok saçma bir karar yani.
Ee, şampiyon ama tam da işte tam argümanlardan biri de buydu. Şampiyonluğu belirleyecek maçlar e, küme düşme hattındaki takımlarla. O yüzden de küme düşme kaldırılmasın, yani şampiyonluğa etki eder. Şimdi de diyor ki tamam işte bak şampiyon belli oldu. O argüman ortadan kalktı, o yüzden kaldıralım. <laughs> Bilmiyorum, bana garip geliyor.
Ben ben tavsiyem de bütün izleyicilere Türk futboluyla ilgili bir mantık yürütmemeleri. Her şey olabilir. Bizim ülkemizde futbol açısından her şeye açık olun. Yarın öbür gün beş kulüp birden şampiyon olabilir.
Neden diye sorarsan çünkü öyle denir. Bak Fransızca öğrenirken en kritik şeylerden bir tanesi, çünkü saçma sapan kurallar var ve ezberlemen gerekiyor.
Hı. Neydi?
Hiçbir mantığı yok. Mesela bu la table, niye la, le değil? Çünkü öyle ezberleyeceksin deniliyor.
Aa, peki.
Fransız öğretmenlerinin, Fransızca öğretmenlerinin en çok söylediği söz çünkü öyle.
Güzel.
Tamam mı?
Kafan rahat.
Futbol açısından da ben Futbol Federasyonu'na ve yönetimine tavsiyede bulunuyorum. Fransız öğretmenlerini örnek alın.
Evet.
Sorduklarında çünkü öyle değil. Çünkü bunun bir mantığı yok.
Bence bu çok rahatlatıcı bir şey ya.
Değil mi?
Gerçekten.
Mesela sen de yöneticisin.
Hı.
Ben geliyorum. Ya diyorum böyle olur mu falan filan.
Falan diyor.
Sen de diyorsun ki çünkü öyle. Ben de diyorum ha evet diyorum.
Böyle, evet.
Ne kadar mantıklıdır.
Bundan sonra öyle mi yapsam acaba ya? Böyle tartışmak, ikna etmek, fikir almak yerine.
Çünkü öyle.
Evet, güzelmiş çünkü öyle.
Şimdi izleyicilerimiz de soruyor mesela böyle olur mu diyor. Çünkü öyle. Öyle olması gerekiyor.
Evet, Mariano'nun yeri dolmaz demiş Serdar Coşar. Yani zor dolar bence de. Aynen ama alısı neymiş o?
Halı sahalarla ilgili bir mesaj var. Halı saha federasyonu bana mesaj atmıştı. Hatta e, açılmış. Bayram sonrası anladığım kadarıyla açılacak halı sahalar.
Ha. Evet, şöyle diyor.
Halı saha
Bütün ülkelerde dahi halı sahalar açılmış. Bizim ülkemizde spor tesisleri açık maalesef halı sahalar. Evet, ilginçmiş hakikaten ya. Yani hani kapalı spor salonu, fitness salonları açıkken halı sahanın kapalı olması ilginç.
tabii tabii. E, dün Bursaspor antrenman dün Bursaspor antrenman yaptı.
Yani vardır belki mantığı bilmediğim ama.
Seyircili antrenman yaptı. Başakşehir şampiyonluk kutlamasını seyircili yapacak. Halı sahalarda açık olsun. Niye? Çünkü öyle.
<laughs> Peki. O zaman programı noktalayalım mı?
Ya yasak değil mi? Bir şey soracağım. Ya, soruyorum çünkü yasak benim bildiğim kadarıyla. Şu an seyircili bir müsabaka yapmak, oynatmak, seyircileri bir araya toplamak benim bildiğim kadarıyla yasak.
Ben de öyle biliyorum.
Nasıl özel izin alınıyor? Ben Başakşehir'i kutlarım, ayrı konu. Ama niye Başakşehir özel izin alıyor da başkası alamıyor?
O başka canım.
Ee, mesela Adana Demirspor niye seyircili antrenman yapmıyor? Bursaspor seyircili yaptı. Olabilir. Bu arada hani yasak değilse de herkes yapsın.
Belki Bursa'nın aklına gelmiştir.
E, olabilir.
Adana Demir'in aklına gelmemiştir.
Şimdi bu özel izinler alınabiliyorsa halı sahada açık olsun o zaman. Tabii çok sevdiğimden değil, böyle gidip deli gibi halı sahada maç yapmıyorum ama yani yapanlara da saygı duyuyorum.
Belli oluyor zaten.
Belli oluyor yani.
<laughs> Benim de.
Yapanlara da saygı duyuyorum yani.
<laughs> E yok tabii canım.
O yüzden yani bun, onlar niye mahrum kalsınlar bundan? Niye bir kısıtlama belirli bir kısmı e, zorlasın? Onlar da yapsın. Madem herkes her şeyi yapabiliyor. Çünkü öyle.
Bırakınız yapsınlar, bırakınız etsinler çünkü öyle.
Yapsınlar. Evet.
Peki.
Çünkü öyle.
<laughs> O zaman programı noktalayalım.
Evet.
Neden diye sorma. Çünkü öyle.
Çünkü öyle. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs>